Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Mustafa Oğuz ben. 1986 Düzce doğumluyum. Yaklaşık 8 yıldır eşim Tansu ile birlikte bu işletmeyi götürüyoruz, işletiyoruz.
Sevgili eşinizi de tanımak istiyorum. Sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Tansu Akın Oğuz ben. 8 yıldır eşim Mustafa Bey ile beraber Nefes'i işletiyoruz.
Biz bir hobi olarak bu işe girdik esasında. Daha sonra sürekli büyümeye gittik. Yeni makineler aldık. Yeni hedefler edindik. Daha sonra salonumuz farklı bir yerdeydi. Daha büyük bir alana ihtiyaç duyduğumuzu hissettik ve buraya taşındık. Yani 8 senedir bu sektördeyiz.
Her nefeste daha güçlü diyoruz biz. Sloganımız bu. Bizi tercih eden herkese de teşekkür ediyoruz burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.